Evet. Tabiri caizse kalıp gibi çıkarttık. Evet, dilim dilim çikolatamızı keselim. Şöyle suya bandırıp suyla kesersek daha iyi olacaktır. Herkese merhabalar. YouTube'un Fırını, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda misafirlerinize dilim dilim dilimleyip ikram edebileceğiniz güzel bir çikolata tatlısı nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kullanacağım malzemeler beş yüz mililitre süt, üç yüz altmış gram bitter kuvertür çikolata, yüz gram toz şeker, yedi gram ağar ağar ve bir adet yumurta beyazı. Şimdi çikolatayı şöyle bir kenara alıyoruz önce. Daha sonradan ilave edilecek. Evet. Sütü, toz şekeri, ağar ağarı ve yumurta beyazını kabıma aldım. Yaklaşık iki dakika çırptım. Bu şekilde on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakika dinlendirdikten sonra ocağın üstüne aldım. Karıştırarak sütün kaynamasını bekliyorum. Evet, süt kaynamaya başladı. Sütün altını kısık ateşe çektim. Çikolataları ilave ettim. Çikolatayı ekledikten sonra da sürekli karıştırdım. Kısık ateşte çikolata böyle fokurdamaya başladı tekrar. Daha fazla pişirmiyoruz. Şöyle bir tekrar kaynaması yeterli. Altını kapatıyorum. Ilımasını bekleyeceğim.
Evet, harcımı sürekli karıştırarak ılımasını bekledim, ılıttım. E, kabuk yapmasın diye karıştırdım. Şimdi bu görmüş olduğunuz dokuz dokuz on dört teflonlu tost çekme kalıbının içerisine alıyorum. Sosum bunun içerisine soğuduktan sonra dolabın derin dondurucu bölümünü alıp donduracağım. Ardından servise hazır olacak. Evet, çikolatamı dolapta iki buçuk saat dondurdum. Çıkarttım, bir on dakikadır dışarıda. Şöyle keskiyle yanlarından şöyle bir dalalım. Bir de bu taraftan. Evet. Tabiri caizse kalıp gibi çıkarttık. Bu şekilde güzel bir çikolata dilimi elde ettik. Şimdi dilimleyelim bakalım. Evet, dilim dilim çikolatamızı keselim. Şöyle suya bandırıp suyla kesersek daha iyi olacaktır. Evet, çikolatamın şöyle kıvamında görün. Çikolata dilimin bu şekilde. Şunu alalım. Bir tane daha keseyim sizin için.
Ben de bir tane yiyeyim mi?
Tabii ki sen de yiyeceksin. Hilmi abi sabırsızlıkla bekliyor. Hemen ona verelim yesin. Gördüğünüz gibi dilim dilim nefis bir çikolata tatlısı yaptık. Tatlımızı dolapta muhafaza edelim. Eğer uzun sürede duracaksa mutlaka üstüne streç çekerek muhafaza edelim ki dış kabuğu kuruma yapmasın. Umarım sizler de yapıp deneyimlerinizi benimle yorumlarda paylaşırsınız. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle sanal fırında kalın. Hoşça kalın.